Merhaba çocuklar, araçları tanıyalım. Tren. Trenler çok düşük maliyetli seyahat imkanı sunan demiryolları üzerinde ilerleyen ulaşım ve yük taşıma araçlarıdır. Trenler çok sayıda yolcu veya yük vagonu çeker. Bu nedenle trenler çok uzun olabilirler. Trenler genellikle iki raylı bir demiryolu hattı üzerinde ilerler. Bazı trenler ise monoray olarak adlandırılan tek bir hat üzerinde ilerler. Trenler yolcu ve yükleri belirli bir demiryolu hattı üzerinde farklı noktalara taşırlar. Yük trenleri hayvanların, tahılların, madenlerin, makinelerin, diğer araçların, askeri malzemelerin ve daha pek çok şeyin taşınmasında kullanılır. Trenlerin yolcu taşıyan vagonlarında yolcuların uzun süren seyahatlerde dinlenebilmeleri için yataklar bulunabilir. Bunlara yataklı vagon da denilmektedir. İşte yolcular geliyor, yataklarında uyuyor. Trenlerin yolcu taşıyan vagonlarının bazıları klima gibi ek seyahat konforu da sağlayan özel imkanlara sahip olabilir. Yani kış mevsiminde ise klimalar sıcak üfler, üşümememiz için. Yaz mevsiminde ise klimalar soğuk üfler, sıcaktan yanmamamız için. Trene güç veren, hareket, hareket ederek ilerlemesini sağlayan ve trenlerin en önünde bulunan çekiciye lokomotif denir. Eski trenler buhar gücüyle çalışan motora sahipti. İşte buradan da buharları çıkıyordu. Modern trenler dizel motorlara sahiptir ya da elektrik enerjisiyle çalışmaktadır. Trenler yolcuların inip, inip binebilmeleri ve yüklerini boşaltıp yeni yükler alabilmek için istasyon denilen belirli noktalarda durur. Trenlerde yolcuların erişimine açık olan ve acil durumda trenin durdurulabilmesini sağlayan acil durdurma sistemleri mevcuttur. İşte burada bakın, acil bir şekilde durması gerekirse trenin o kol çekiliyormuş. Trenlerde bulunan kondüktörler yolcuların biletlerini kontrol eder ve doğru vagonlarda seyahat edebilmelerini sağlar. Kondüktör gelmiş, annenin, babanın ve çocuğun biletlerini kontrol ediyor. Hızlı ve güvenli seyahatler için tasarlanan özel trenlere yüksek hızlı tren ya da kısaca Y H T denir. Bu Y H T'ler o kadar hızlı gidiyor ki bazen göremeyiz bile, biliyor musunuz? Hızlıca geçer yanımızdan. Oyuncak trenler eğlence amacıyla üretilmiştir. Farklı parkurlarda yavaş hızla ilerleyen bu oyuncak trenleri seyretmek oldukça keyiflidir. Çuf çuf.
Bazı trenler oldukça lüks imkanlara sahip şekilde donatılmıştır. Yolcular lüks trenlerde çok daha konforlu bir seyahat deneyimi yaşamaktadır. Bugünlük bu kadar çocuklar. Treni öğrenmiş olduk. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.